Avrupa'da evlilik yoluyla hanedan oluşturuyor ya. Fransa kralı bunlara dahil olmuyor. Niye? E Kanuni ona ayrıcalıklar bir şeyler vermiş. Tamam, böyle iyi davranıyor, para kazanıyor bizden. Tamam, adam bunlarla işbirliği yapmıyor. Bunun üstüne Pavia denilen bir savaşla tamam Şarken Fransa kralını esir ediyor. Hemen Fransa kralının anası Francesca mı, Francisca mı artık hangisiyse tamam Kanuni'ye mektup yazıyor. Kanuni, Kanuni hain erkek. Oğlum sana karşı olan ittifaka girmediği için ha bu Habsburg Şarken esir etti. Çabuk benim oğlumu kurtar diyor. Mektup yazıyor. Bunun üzerine Kanuni o meşhur üç buçuk sayfalık mektubunu yazıyor. Ben ki ve Osman Gazi ve Orhan Gazi ve birinci Murat Yıldırım Gazi böyle Kanuni onuncu padişahtır. Süleymaniye Camisi'nin minaresindeki on şerefe onuncu padişah olmasını sembolize eder. Kendinden önceki dokuz padişah sayıyor. Tamam. Arkasından şeyi sayıyor. Ben ki ve Anadolu'nun ve Kırım'ın ve Mısır'ın ve Acem'in ve il il ilçe ilçe köy kasaba nahiye hepsini sayıyor. Ben ve atalarımın ateş saçan kılıçlarıyla fethettiği falan anlatıyor da kendini üç buçuk sayfa övmüş. En sona da bir cümle. Sen ki Fransa kraliçesi Francesca'sın. Tamam çay koy oğlum kurtarmaya geliyorum diyor ve Mohaç Meydan Muharebesi Habsburg Hanedanı ile Osmanlı'nın varlık yokluk mücadele. Taraflar birbirini tartacaktı. Osmanlı bu savaşta Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kanuni geldi Mohaç Meydanı'na hay hak deyip yere vurduğu anda abi Macarlar hoplayınca bizim tımar siperler Macarların hepsini Macar salamı, Macar sosisi, Macar sucuğu kesip kenara koyuverdik abi. İki buçuk saatte en çok adamın öldürüldüğü savaş burası işte. Guinness Rekorlar kitabına girdiniz. Buradan bileceğiniz olay şudur kıymetli kardeşler. Mohaç Meydan Muharebesi şunu gösterdi. Habsburg, Habsburg hikaye. Osmanlı'ya Orta Avrupa'da karşı koyabilecek bir güç var mı yok mu? Kesinlikle böyle bir güç yoktur. Anlaştık, bu onu gösterdi. Bilin. Tamam. Peki Osmanlı'da paşalar genelde isimlerini yaptıkları işlerden alırlar. Nasıl yani? Bu Kuyucu Murat deniliyor. Neden? Anadolu'da otuz bin kadar Celali isyanla karışmış adamı, kaynaklar otuz bin derdi o kadar var mı yok mu bilmiyoruz. Hani atmasyon da olabilir. Kim isyan ettiyse, kim isyan etti lan sen sen sen. Tamam herkesin kafasını kes, kuyuya at, sorun kaldı mı? Problem var mı? Direkt bu mantıkta, tamam. Niye kuyucu deniliyor? İsyan edenler. Abem Osmanlı'da devlete isyanın tek bir cezası var. O da ne? İdam. Kafayı kesiyormuş, kuyuya üçlük atıyormuş bu. Hatta nerede? Bir köyün birinde, tamam, yüz haneli bir köyde isyan çıkıyor. Celali isyanı. Bak bir hanede yüz kişi, bir hanede e, dört kişi yaşasa dört yüz kişi. üç yüz doksan dokuzunu halletmişler. Köyü tamamen hallediyor, tamam. Bir tane küçük bir işte bir yaşlarda bir sabi sübyan çocuk kalıyor. Kuyucu Murat atından emir veriyor. Onu da öldürün lan diyor, tamam mı? Asker diyor ki ya diyor çocuktur diyor, öldürün. Öldü öldü. öldü. İniyor atından aşağı, sen ne böyle diyor. Bir tane onun ağzına çekiyor. Çocuğu tutuyor, kafayı kesiyor, hop atıyor kuyuya. Vahşiymiş değil mi? Caniymiş değil mi? Bak zerre alakası yok. Niye? Şimdi sen o çocuğun ben bütün sülalesini devleti isyan etti diye hallettin değil mi? Aynı çocuk yirmi sene sonra anamın, babamın, ebemin, nenemin intikamı diye bir daha isyan çıkarır mı? Eh işte ne gerek var?
Öldüreyim kurtulayım. İşte o dönem olaylar hep böyle. Osmanlı'da devlete isyanın abim tek bir cezası var. O da nedir? İdamdır. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Kuyucu Murat Paşa Celali isyanlarını sert şekilde bastıran birinci Ahmet'in patlıcan yangınları. Ne lan bu patlıcan yangınları? Felaket yangınları diye geçer. İstanbul'da yangınlar var. Ne onlar? Patlıcan yangınları dediğiniz. Gülmem bak, dinleyin bunları. Ne oldu lan? Ne biliyor musunuz? Bu patlıcan yangınları dinleyin bak şimdi. O dönem abim Osmanlı'da mutfakta. Ankastre mutfak var mı? Evet var. Ama seninki gibi değil. Öyle davlumbazlar falan var da tahtadan, ahşaptan yağlı yemekler bir şeyler pişirdiğin zaman kızlar şimdi beni daha iyi anlayacaksınız, tamam mı? O yağ mesela bak şeyde evde e, patates kızart. Allah'ım o yağ o şeyin e, davlumbazın her yerine gider değil mi? Aynı işte böyle. O yağ o şeye gidiyor. Tamam, tahtadan davlumbaza gidiyor. Bildiğin çıra gibi oluyor. Bir ufak kıvılcımla hop ev yanmaya başlıyor. E, evler ahşap, hepsi yan yana. Anladın? Ah, bir sürü ne yaşandı? İstanbul'da felaket yangınları diye geçer. Patlıcan yangınları. Birinci Ahmet zamanında yaşanmış. Al sana yukarı banttan bilgi meraklısına. Geldim ne? İkinci Osman. Genç Osman'a, tamam. Bak bu genç Osman da neyle karıştırma. Tamam. Hani Mehter Marşı var ya. Of of genç Osman dedin bir küçük uşak. Allah Allah deyip geçer genç Osman of of. Bu o değil. O genç Osman'la bu genç Osman aynı değil. Bu genç Osman, benim oğlanlar da burada başladılar. Tamam. Bu genç Osman ikinci Osman padişah. Sizin Mehter Marşı'nda dinlediğiniz genç Osman dördüncü Murat devrinde, tamam, Bağdat Fatih, Bağdat'a sefere gidilecek ya abim, tamam. Bir kanun yapılıyor, bıyığına tarak batmayanlar alınmayacak diye. Tamam. Bu genç Osman on üç on beş yaşlarında gençten bir oğlan. Daha bıyık sakal falan yok. Tamam. Diyorlar ki sen daha tıfıl çocuksun, sen gelemezsin diyorlar. Niye? E, bıyığına tarak batmıyor diye. Şimşir demir tarağı alıp dudağına saplıyor. Tamam. Alın diyor dudağıma tarak battı diyor. Ben de götüreceksiniz diye. Ve o genç olmasına rağmen, daha çocuk yaşta olmasına rağmen bu kahraman davranışı sevildiği için onu da sefere götürüyorlar. Seferde hani diyor ya kelle koltukta gezer of of diye. Kafası kesilmiş galiba. Kelleyi almış koltuğunun altına savaşmaya devam ediyor diye İran kaynaklarında falan geçer, Mehter'de geçer. İki Osman'ı birbiriyle karıştırmayınız kıymetli kardeşler, tamam. Çocuk yaşta başa geçti. Annesi Kösem Sultan'ın etkisinde kaldı. Ama yıllar geçtikçe yıllar dördüncü Murad'a yaradı. Osmanlı padişahları içinde fizik olarak en iri olanı dördüncü Murat'tır. Tamam. İki tane pehlivanı kaldırıp da birbirine çaktığını biliyoruz. Ağırlık çalışacak, tamam mı? Ağırlık bulamıyor. Atı aşkarın altına girmiş, aşkarı tutmuş, aşkarı kaldırıyor, indiriyor. Böyle. Tamam. Bir gürzü var. Yuh. Yani altmış kilo, yetmiş kilo. Ulan ben yetmiş beş kiloyum ben. Tutmuş beni böyle, tamam mı, şeyden boynumdan sabahtan akşama kadar tesbih sallar gibi sallıyor. Mesela dördüncü Murad'ın zırhı Bir sergide gördüm ben onu, tamam mı abim? Bak kardeşim, ey video izleyen, benim boyum bir seksen, tamam mı? Yanıma bir seksenlik biri daha dursun. İki tane bir seksenlik üstümüze çıksın. Vallahi o zırhı dolduramayız. O kadar ne? İri. Adam ata bindi mi ayakları yere değiyormuş. Bağdat Kalesi'nin kapısını söküp de kenara koyuvermiş. Onu tarihte yapan bir de kim var? Hazreti Ali var. Anlayabildiniz abim? Bu Bağdat Fatih diye geçer. Sonra başa geçtikten sonra, tamam, Genç Osman'ı katleden o Cehennem Kara Mustafa, Yeniçeri'nin dördüncü ortası mıydı? Neydi o? Lanetli orta diye geçer onlar, tamam mı? Yeniçeri ocağına giriyor. Dördüncü Murat, tamam. Genç Osman'ı katleten o altı tane Yeniçeri'dir. Tamam abim. Onların hepsini elleriyle, çıplak elleriyle döve, döve, döve öldürüp nereden çıkıyor? Yeniçeri ocağından çıkıyor. Bak. Bu şuna benziyor. Sen gidiyorsun Bordo Bereli Kuvvet Komutanlığı'na, dört tane, altı tane Bordo Bereli binbaşı ellerinle dövüp öldürüyorsun. Dördüncü Murat'taki kudreti, gücü anladın mı abim? Böyle bir adam başa geçti. İstanbul'da otoriteyi yeniden sağladı. Dirlikleri düzenledi. O dönem o tımar sistemi bozuldu ya. Tamam, kabala karpuz dağıtılıyormuş. Bu dirliklerin liyakata göre dağıtılmasını sağladı ki şu celal isyanlarını ne yapabileyim? Ortadan kaldırabileyim bu. Sokağa fenersiz çıkmayasa bir tane oğlan çıktı diye ondan etmiş, idam ettirmiş. İçki, sigara, tütün her şey yasak. Niye? Kafayı bulan yangın çıkarıyor diye. Kahveleri kapattı. Niye? Niye? Çünkü abim muhalefetin sesi nerede yükseliyordu? Kahvelerde yükseliyordu.